Bu yemeği soğutma cihazı, bu kabloyu buraya indiriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Soğuyor.
Yiyorsun.
Yiyorsunuz. Sonra.
Merhaba, ben Esma Pınarbaşı. Evde bulduğum kağıt atıklardan ve tuvalet kağıdı rulasından bunu yap bunu yaptım. Şimdi artık kalemleri masamda düzenli bir şekilde duracak. Bugünkü icadım bebek güldürücü.
Evet, güldür bakalım.
Mustafa.
Bu icatla ne işe yarayacak? Neler yapacaksın bu icadınla?
Bebeği güldürücü.
Başka? Renkli renkli lastikleri birbirine takmıştın, ne için?
E, renkleri öğrenmesi için.
Hmm. Oynat bakalım. Bakalım işe yarayacak mı?
Tamam. Mustafa emziğini çıkart bari. Çıkartacak mı? Çıkart. Çıkartmıyor.
Heh. Hadi göster ablası.